Selam arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün de sardunyalarla ilgili böyle bir video çekmek istiyorum sizlere. Ee, tabii ki sukulentleri e, sürekli çekiyorum ama sardunyalarımı da ihmal etmiyorum bu süreçte. E, biliyorsunuz sardunyalar da harika oluyor. Bahar aylarında özellikle muhteşem çiçekler açıyorlar. E, bende de oldukça çeşit fazla. Zaten takip edenler biliyordur. İlkbaharda zaten göreceksiniz. Yani muhteşem e, renklerde ve çeşit çeşit sardunyalarım var arkadaşlar. Özel türlerim de var. Canan türleri var. Bodur türlerim de var. E, gayet güzel e, büyüyorlar e, ve çok seviyorum sardunyaları. Bakımları da kolay, zor değil. Ve e, hep sardunya deyince böyle anne çiçeği e, olarak aklımıza geliyor. Çünkü annelerimizin yani hep bilinen bir çiçek, balkonunu, bahçesini süsleyen çiçeklerden biri sardunyalar. Şimdi bu videomda sizlere e, neler anlatacağım onu anlatayım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Sardunyalarınıza bakım yapmanın e, ve çelik almanın tam zamanı, şu anda tam mevsimi. E, size de bunun bilgisini yapmak için bu videoyu açtım. E, bu mevsimde oldukça sık yağmurlar oluyor. Hava güneşli olsa çok yakıcı olmuyor. E, ve serin havalar olduğu için e, harika e, çelik e, tutturma zamanı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yani özellikle canan sardunyaları olsun, öbür diğer bütün türler olsun. Hani ne dikerseniz tutar arkadaşlar. Hani çok böyle yakıcı, kavurucu güneş olmadığı için e, yağmurun da altına koyun, bir güzel tutsunlar. Ben birçoğundan çelik aldım. Sardunyalarınızı budamaktan korkmayın arkadaşlar. Budanmayı çok seviyorlar. Eğer güzel budarsanız e, baharda, ilkbaharda muhteşem çiçekler veriyorlar sizlere. Göreceksiniz e, zaten yaptığınızda dediğimin doğru olduğunu. Ben her sene yapıyorum mutlaka. E, ve arkadaşlar bitkilerinizi mutlaka, eğer toprağı kötüyse, kötüleşmişse ve bitkilerinizde bir ilerleme göremiyorsanız, e, kuruyorsa, çok fazla kuruyorsa mutlaka toprağını değiştirin sardunyanızın. E, keza ben de öyle oldu. Yaz bütün bitkiler için zor geçti arkadaşlar. Benim de e, bayağı bir sardunyalarım artık kötüleşmeye başlamıştı. Toprağı çünkü bayağı bir artık sertleşmiş, yani bitkiye hiç e, bir şey katmıyor o toprak. Bayağı bir kök gelişimini yavaşlattı. E, ben de köyden e, gittiğimde toprak aldım. Ama nasıl bir toprak? E, şöyle söyleyeyim, gayet gübreli, çok güzel, verimli bir toprak. E, çünkü bizimkilerin hani bahçede kullandığı topraktan e, emindim yani güzel bir toprak olduğuna. Ve bitkilerimin birçoğunu değiştirdim. Tabii hala değiştirmediklerim var. Bir daha gidecektim güya köye ama ben gitmeden kar yağdı. Do- dolayısıyla kaldı.
Daha gittiğimde hani olur mu toprak bilmiyorum. Şu anda hala kar var köyde, erimedi. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, benim bitkilerim gayet sağlıklı, gördüğünüz gibi sürekli yeni sürgünler veriyor. Bakın şöyle çelikler aldım arkadaşlar. Tepe çelikleri. E, ve şuralardan hemen hemen şöyle göstereyim. Bunlar yeni yeni dallar verecek. E, hiç e, kuşkunuz olmasın. Şuralardan aldım. E, diktim arkadaşlar. Ben sürekli kuruyan yaprakları da temizliyorum arkadaşlar. Bunun gibi mesela böyle sararmış kuruyan yaprakları temizlemeye çalışıyorum. Yani sukulentlerin yanında bunlara da bakımlarımı aksatmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde aksatmıyorum. Hepsini yapmaya çalışıyorum. E, şimdi bazılarının toprağını değiştirdikten sonra çok güzel oldular bu arada. Gerçekten toprak çok önemli arkadaşlar. Yani bayağı yaprak kalmamıştı neredeyse benim bitkilerimin bazılarında. Bakın bu nasıl güzel coştu. E, keşke o hallerini de size bir gösterseydim, çekseydim çok iyi olurmuş. E, bunlar böyle bildiğin şöyle dal kalmıştı sadece. Yaprakları çok kurutmuştu, kurutmaya başlamıştı. Şimdi sürekli sürekli kendini yeniliyor ve bir sürü yeni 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 şöyle yapraklar çıkarmaya başladı. Ama dediğim gibi toprak çok güzeldi. Bakar mısınız, sürekli dipten geliyor. Bu da sakız sardunyamdı. Böyle e, burada da çok güzel bir rüzgar çıktı şu anda. Şurada özel türüm var. <laughs> Mesela bir tane açtı. Bakın Apple Blossom. E, muhteşem bir tür oluyor. Tabii şu anda çiçekleri böyle çok az. İlkbaharda coşacak inşallah. Bu şimdilik öyle bir e, yalancı bahar yaşıyorlar. Ama ilkbaharda çok güzel olacaklar. Çiçeklerini göreceksiniz arkadaşlar. Yani toprağım çok güzeldi. Dediğim gibi muhteşem toprağım vardı. Özellikle bazı türlerim gerçekten bakar mısınız? Şunlar bildiğin şöyle dal kalmıştı arkadaşlar artık. Ve ben söktüğümde gördüm ki e, kök gelişimleri çok kötü olmuştu. Yani neredeyse kök kalmamıştı bitkilerimde. E, şimdi onları çok güzel böyle verimli bir toprağa diktim. Bakın yeni sürgünlere bir sürü her yerden yeni yeni filizler, sürgünler gelmiş. Toprağımı da göstereyim. Bizim orada böyle şey derler, kara toprak derler. Hani böyle humuslu toprak. O topraktan diktim arkadaşlar. Ee, daha da istiyorum aslında. Hepsini değiştiremedim. İnşallah gittiğimde eğer kar erimiş olursa yine alacağım. Mesela size göstereyim. Mesela saksının bir tanesi şu. Bildiğin çamurlaşıyor suladığım zaman. Ya bitkiye artık bir şey verecek bir toprak değil. Bunu değiştirmek istiyorum. Bu da özel tür bir ıtır. Ee, çok güzel oluyor bunun da çiçekleri. Değiştirdiklerim tabii çok güzel coştular. Çiçeklenecekler. Baharda muhteşem çiçekler açacaklar. Bazılarının toprağını değiştirdim. Bazıları da değişecek hala. Dediğim gibi mesela burada şu cananlar bir, iki, iki, üç, dört. Bayağı bir saksım var yani. Bir o kadar daha toprak getirsem ancak arkadaşlar. Çünkü Çok fazla e, dediğim gibi bitkim var. E, değiştirmek bunları da zaman alıyor. Şurada limon kokulu ıtırım var. O biraz arkaya koyduydum. Susuz kalmış. Bakın susuz kaldığı için yapraklarını nasıl kurutmuş. Bunu da budayacağım. E, budayım. Daha güzel yemyeşil alttan yeni yapraklar gelsin istiyorum. E, çok güzel e, oluyorlar sardunyalar, çiçekleri arkadaşlar. Bende çok özel türler var. Lady Rococo var. Ondan sonra Apple Blossom var. E, Cherry e, Raspberry Ice var. Ondan sonra neydi? Astrid var ki Astrid'e bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Lady Rococo da çok güzel türler. E, biliyorsunuz belki isimlerini biliyorsunuzdur. E, Sardunya'da da sukulentler gibi çok fazla çeşit var. Yani çiçek olayında arkadaşlar çeşit bitmiyor. E, inanılmaz derecede çeşit var. Ben de hani beğendiklerimi alıyorum. Mesela Pinkerbell sardunyam var. Şu özel bir tür arkadaşlar, Pinkerbell. Bu da yepyeni güzel filizler vermiş. Geçen sene minicik fideydi. Şimdi bu sene toprağını da değiştirdim. Saksısını da büyüttüm. Daha da güzel ilkbahara bu kız. Bir kocaman olur inşallah. Bakın dibinden sürekli böyle otlar çıkıyor. Bu işte toprak ee, şeyden olduğu için köyden içinde kalan tohumlar sürekli suladıkça büyüyorlar. Bu şekilde de e, çıkıyorlar. Bu böyle arkadaşlar. E, sardunya çelik kesin, köklendirin tam zamanı düşünüyorsanız e, bunun bilgilendirmesini yapmak istedim sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. E, çok da fazla uzatmayayım. Şurada sıklamenim var. Sıklamenim o kadar güzeldi ki bir sürü çiçeği vardı. Tabii benim küçük yine halletti bakın. Hepsini kopardı. Arkamı dönüyorum, çiçeklere e, saldırıyor. <laughs> Saldırıyor demeyeyim de yani e, böyle onları çimdiriyor, çimdiktiriyor. İşte ya sukulentlerimi koparıyor ya çiçekleri yoluyor. Bir şeyler yapıyor yani minik. Hiç rahat durmuyor. Kızamıyorsun da haliyle. Bilmiyor çünkü hiçbir şeyin farkında değil. O onun için oyun. Oyundan ibaret. Kızamıyorsun da. Öyle çaresiz. Ee, çiçeklerin mahvolmasını <laughs> izliyorsun diyebilirim. Evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sardunyalarımız çok güzel olsun. İlkbaharda istiyorsanız bence kesinlikle budama yapın. E, budadığınız dalları da ziyan etmeyin. E, çelik yöntemiyle çoğaltabilirsiniz. Kestiğiniz çelikleri direkt toprağa koyun arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Daha da hiçbir şey yapmayın. O kendiliğinden orada tutacak zaten bir süre sonra. E, bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olursanız desteklerinizi bekliyorum. E, umarım e, desteklerinizi esirgemezsiniz. Her videomun altına videomu izleyip yorum yapan e, herkese çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayanlara da teşekkür ediyorum. Özellikle e, Samsun'dan bir takipçim var ki Samsun'un yeri bende çok ayrıdır. E, gerçekten Samsun'u çok seviyorum çünkü üniversite şehrim ve çok güzel bir şehir.
E, Samsun'a da selamlar olsun buradan. Samsun'dan izleyen herkese selam yolluyorum. Çok seviyorum Samsun'u. E, Trabzon'dan selamlar diyorum ve e, videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.